Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki uyuşturucu sorununun tüm boyutlarıyla masaya yatırılıp çözüm önerilerinin ortaya konacağı Başbakanlık Uyuşturucuyla Mücadele Komisyonu'nun Ankara'ya gerçekleştirdiği çalışma ziyaretinde alınan kararlar çerçevesinde yapılan toplantı gerçekleştirildi. Toplantı Sayıştay Toplantı Salonu'nda yapıldı. Geçtiğimiz dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi Uyuşturucuyla Mücadele Komisyonu Başkanlığı yapmış olan ve Türkiye'de uyuşturucuyla mücadele projesinin mimarı olarak görülen Adalet ve Kalkınma Partisi adına Milletvekili Profesör Doktor Necdet Ünüvar, toplantıda uyuşturucuyla mücadele kapsamında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde neler yapılabileceğinin ele alınacağını kaydetti.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeyiz. Uyuşturucuyla Mücadele Komisyon Başkanlığımızın bize daveti sebebiyle bugün Kıbrıs'ta uyuşturucu meselesini masaya yatıracağız ve inşallah Türkiye deneyiminden de hareketle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde neler yapabiliriz onları çok detaylı bir şekilde konuşacağız. Başbakan konuya bizzat ilgi duyuyor. Uyuşturucu Mücadele Komisyon Başkanımız Sayın Hasan Karaokçu Beyefendi bizi davet etti. Biz de Sağlık Bakanlığı'ndan bir ekiple buradayız. Erenköy Hastanesi Başhekimimiz Sayın Rabia Bilici, Uyuşturucu Mücadele Daire Başkanımız Sertaç Bey, Sertaç Polat'la beraberiz. Bazı arkadaşlarımızla beraberiz. Burada Hasan Karaokçu Bey bir organizasyon yaptı. Mehmet Bey sağ olsun teşrif etti. İçeride Kıbrıs'ta, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde uyuşturucuyla mücadelede rol alan bütün kurumların ve STK'ların temsilcileri burada, basın burada. Ve inanıyorum ki bugünkü toplantımızdan verimli bir sonuç çıkacak.
Uyuşturucuyla Mücadele Komisyonu Başkanı Hasan Karaokçu toplantının Türkiye ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti arasındaki işbirliğini daha ileri noktaya taşımak ve soruna çözüm üretebilmek amacıyla yapıldığını söyledi.
2,5 yıldır uyuşturucu mücadele konusunda birçok adımlar atmaya çalıştık. Eksilerimiz var, artılarımız var ama bu noktada gerçekten Türkiye Cumhuriyeti ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin uyuşturucu mücadele konusundaki güçlerini birleştirme zamanının gelip geçtiğine bile inanıyoruz biz. O nedenle bu başlangıç bizim için de çok çok önemli. Ben iyi bir başlangıç olacağını düşünüyorum ve bundan sonraki süreçte çok daha çözüm odaklı adımlar atabileceğimize inanıyorum.
Ünüvar ve Karaokçu'nun basına açıklamalarının ardından toplantıya geçildi.